Audio Jungle.
Kafe ve restoranlara özel modüler işyeri sigortası. Generali Sigorta sunduğu esnek teminat paketleriyle işletmelerin bütçelerine ve ihtiyaçlarına göre güvence sağlayan ekmek teknem sigortasını kafe ve restoranlarla buluşturuyor. yüz elli yılı aşkın köklü geçmişiyle Generali Sigorta'nın modüler sigorta ürünü ekmek teknem sigortası, kafe ve restoran sektöründe hizmet sunan KOBİ ve esnafların müşterileri, çalışanları, makineleri, elektronik cihazları ve hatta işletme karlarına dair endişelerini ortadan kaldırıyor. Türk sigortacılık sektöründe ilk olma özelliği taşıyan ekmek teknem, kafe ve restoran sektöründeki KOBİ'lerin ve esnafların kendi teminat paketlerini oluşturmasına olanak tanırken, ihtiyaç dahilinde olmayan teminatlara ekstra prim ödeme zorunluluğuna son veriyor.